Hastayım. Yatsam yatamıyorum. Kalksam niye kalkayım? Yaşamıyor gibiyim. Hiç bitmeyen yastayım. İçimde bir kor ateş yakıp duruyor beni. Sorma bana nasılım. İyi değil, hastayım. Süreç hastalığıymış, tedavisi olmayan. Oysa bir çiçektim ben, dört mevsimde solmayan. İçimde bir boşluk var, beni yutacak gibi. Gözyaşlarım içime aksa bile dolmayan. İncir çekirdeğini doldurmayan konular. Kemiriyor beynimi, nasıl neden sorular. Rüyamda görüyorum, gözümü açar açmaz, ellerimle diktiğim tutuşuyor korular. Hiç durmadan kendimle konuşup duruyorum. Cevapsız soruları kendime soruyorum. Bir işaret beşaret bekliyorum bir yerden. Bir kuş uçsa önümde kendimce yoruyorum. Aklıma gelmeyen şey neden geldi başıma? Haram mı kattım yoksa ben bilmeden aşıma? İyilik olsun diye yaptığım her ne varsa kötülük olup hepsi birden çıktı karşıma. Alışamadım ki ben, zordan geldim gurbete. Dönesim de gelmiyor geriye memlekete. Renklerini kaybetmiş sanki değil mi dünya? Zaten az kalmış gibi kopacak kıyamete. Doktora gittim dedi, bu nasıl bir kötü hal? Bir ilaç da yazmadı, toparlan dedi derhal. Gelmesin dedi sakın, o da iyi gelmezse ne yaparsın sonra sen o son tutunduğun dal? Bildiğin gibi değil, hastayım ben hayatım. Çaresizim dermansız, sanma sakın rahatım. Nefes aldığım zaman dert doluyor içime. O da iyi gelmedi, kalbimi söküp attım.